Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doyran Göleti'ne doğru bisiklet sürüyoruz. Aynı zamanda Kerim de var. Kerim benim Ankara'dan tanıştığım bir arkadaşım. Kendisi Antalya'da Elmalı Meslek Yüksekokulu'nda okuyor. Bugün de Ankara'dan Antalya'ya geldi. Beraber ufak bir bisiklet turuna çıktık. Doyran Göleti'ne doğru gidiyoruz. Umarım hoşunuza gidecek bir video olur. Bu arada Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Yakın zamanda bitirdikleri köprü, yaptırdıkları köprü çok işe yaradı. Biliyorsunuz Antalya bir ya da iki ay önce ağır bir yağmur atlatmıştı. O yağmurda o köprü sayesinde insanlar hayatlarına devam edebildi. Burada yaşayanlar, özellikle Bahtılı köyünde yaşayanlar. Çünkü diğer yol nehir yatağından geçiyordu ve doğal olarak yolu sular kapladı. Oranda videolarını çektik drone ile. Onları da izliyor olacaksınız az sonra. Veya biraz önce de izlemiş olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü planımızı anlatayım. Bugün normalde Kapuz ve Doyran'a gidecektik. Ee, ama şöyle bir durum var. Kapuz hava e, serin olduğu zamanlarda pek hoş olmuyor. Çünkü tam bir iki dağın arasında kaldığı için rüzgar alıyor bayağı bir şekilde. Yani çok alıyor. Orada üşümek istemedik. Doyran'a doğru gidiyoruz. Doyran bir tık daha ova gibi kalıyor. Dağların arasında kalıyor. Bir tık daha az rüzgar alıyor. Hop, öyle bir durum var. Buralarda arkadaşlar kasaplar, marketler, işte tavukçular, ekmekçiler ve benzinlik var. Buralarda ihtiyacınız varsa buralardan görüp gidebilirsiniz. Fakat Doyran'ın önünde de bir tane market var. O da aklınızda bulunsun, ekmek falan oradan alabilirsiniz ki biz şu an öyle yapacağız. Arkadaşlar Doyran'a giderken Çakırlar yolundan geçiyorsunuz. Şehir merkezine yaklaşık arabayla on on beş dakika arasında değişmekte yol uzunluğu. Bisikletle giderken de yarım saat kırk beş dakikada varıyorsunuz. Ve şöyle bir güzellik var. Şimdi bir, bir tane köprüden, viyadükten geçeceğiz. Viyadük müdür? O köprü bilmiyorum tam ama viyadük diye biliyorum. Neyse, o köprünün orada Yeşilçam yürüyüş yolu ve bisiklet yolu var. Hiç denemedim. Yakın zamanda denemek istiyorum. Deneyenleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz. Şöyle böyle bu eksiği var, şöyle bir var, tuvaleti mevcut, işte oturma yerleri mevcut falan diye. Çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz devam edelim. Bu arada Kerim geldi. Şöyle göstereyim Kerim'den.
Merhaba, ben Kaşar, Taze Kaşar.
Onda da benim diğer bisiklet var. Ee, şu an bence o benden daha rahat. Benim arkamda bayağı bir yük var. beş kilo kadar, altı kilo kadar yük var. Sırt çantamı saymıyorum bile. Drone, kamera, kamera ekipmanları, işte şu bu falan. Bayağı bir uzun. Şimdi biz ana yoldan mı gitsek, tali yoldan mı gitsek? Bence tali yoldan gidelim. Kerim sağdan. Şuradan. Hı hı. Biraz geç haber verdim ona da. Öbür taraf daha düz yol ama çok araba falan geçiyor. Açıkçası pek hoş olmuyor. Burası daha rahat arkadaşlar. Bu yola döndünüz. Opet'e geçtikten sonra Opet'ten önce dönersiniz eğer. Hobi bahçelerine giden yol var. Sağ tarafta gördüğünüz hobi bahçelerini. Oralar e, yani eğer içeride bahçeniz varsa gidebiliyorsunuz. Oradan sonra yol yok zaten Doyran'a giden. Varsa da bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse. Şimdilik bu kadar. Devamında yine sizlerle bir şeyler paylaşacağım. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Balıkesir'deki Aşıklar yoluydu galiba. Yanlış biliyorsam buralara bir yerlere yazarım. O yola çok benzeyen bir yol var burada. Ve çok güzel. Sağından su da akıyor. Orada su akmıyor sanırsam. Ağaçların üstünüze doğru eğildiği yerler. Selamünaleyküm abi. Böyle arkadaşlar dağlara doğru yolumuz devam ediyor. Şurada hemen bir köprü var zaten. Az kaldı. Bu arada Kerim çatlayacak. <laughs> Bayağı yoruldu. Aslında uzun bir rota değil ama ilk yapanlar için tabii ki de uzun geliyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Yani sizin de aklınızda bulunsun. İlk defa rota yapacak kişilere çok uzun rotalar çizmeyin. Bu ortalama, hatta kolay bir rota. Özellikle Antalya'da olduğumuz için kolay bir rota. Dümdüz yol çünkü. Bu yol bozuk. Burada bir tık sıkıntı yaşıyoruz. Sağ tarafta yine dağlar var. Tekrardan söylüyorum. Ve mükemmel görünüyorlar arkadaşlar. Cidden on numaralar. Buradan dümdüz devam ediyoruz da daha oraya gelmemişiz ya. Daha varmış. Benim de şeyim bozuldu. Moralim. Vardık zannettim çünkü. Evet arkadaşlar, Çakırlar'daki gibi kahvaltı bahçelerini geçtikten sonra Doyran Gölü tabelası var. Sola doğru döndük. O yoldan dümdüz devam ediyoruz. Yol yokuş aşağıydı. Başta bayağı iyi bir kaptırdık da. Şimdi ıhtan bir yokuş geldi. Hafiften. Burada birazcık sürüneceğiz. De bitti zaten, yol bitti ya. Kerim yol bitti yol. Arkadaşlar biz şu şu dağ, yani şu dağ, şu dağa çıktık. Şu dağlardan birini. Herhalde soldaki bir küçük olan ya da en büyük olan çıktık. Neapolis Antik Kent videomuzda izlemediyseniz sağ üstten çıkacak karttan izleyebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Şuradan bir ekmek alıp gidelim. Hadi bakalım. Sizlere video çekeyim bakkaldan.
Evet arkadaşlar, az önce Doyran Market'in yanından geçtik. Düz devam ediyoruz. Ve ne yapıyoruz? Arabayla gelmek isteyenler, bisikletle gelmek isteyenler ve az yol yürüyeyim, direkt Doyran Göleti'nin dibine arabayla gideyim diyenler. Mezarlığın sağından bir yol gidiyor arkadaşlar. Burası mezarlık. Buraya gelirken bir Fatiha Üç Şerif okumayı unutmayın. Buradan sağa doğru bir yol gidiyor. Sağa gidiyorsunuz. Bir daha sağa. Sonra yukarı doğru giden yola sola doğru dönüyorsunuz. O yoldan çıktıktan sonra da size Doyran Göleti. Is very good. Mükemmel İngilizcem. Neyse böyle yani arkadaşlar, oradan da Doyran Göleti'ne varıyorsunuz ve artık piknik yapacaksınız. Et mi pişireceksiniz, tavuk mu pişireceksiniz, işte kitap mı okuyacaksınız, sandalyede mi oturacaksınız, ne yapmak istiyorsanız yapıyorsunuz. Tek bir şey yapmıyorsunuz. Yere çöp atmıyorsunuz arkadaşlar. Yere çöp atmayalım. Geleceğimizi koruyalım. Tamam mı? Lütfen bu sizden bir ricam. Yasak zaten. Sizden çok rica ediyorum. Ben şuradan bir su dolduracağım. Hani bahsettiğim yol vardı ya. Mezarlığın sağından giden o yoldayız şu an. Ufak bir yokuş çıkıp ardından şu büyük yokuş çıkacağız. Beni duymasın beni. Videoda izleyecek, bana söyleyecek. Böyle o yapmayın işte siz. Ah. Evet arkadaşlar, Doyran Göleti'ne geldik. Burası Doyran Göleti. İlk yeri kapmışlar. Güzel yeri. Umarım bizim oturduğumuz yere oturmamışlardı. Sadece hava burada. Şu an bakıyoruz mekana. Dolu mu? Aa boş lan. Tam buraya oturabiliriz. on numara beş yıldız yerler arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Orada oturuyorlar. <laughs> Burası arkadaşlar. Doyran Göleti şöyle dolu. O mezarlığın yanından yol var dedim ya. Aynen öyle. Ya, çıktık bir şekilde. Öyle arkadaşlar. Yolumuz bitti, geldik sonunda. Kerim çok mutlu geldiğimiz için. Kerim, ciddi bir şey soracağım. Sövdün mü hiç yolda bana? Gerçekleri söyle, alınmayacağım. Oo, hadi bakalım şu aşağı inelim de oturalım. Evet arkadaşlar, şu an Doyran Göleti'ne geldik. Aşağıda arkadaşlar <laughs> ateş yakalamış. Onlara bir drone gönderip ateşlerine yardım edeceğim bakalım. Şimdi denememiz başlıyor. Drone buradan kalkacak. Çayımız da demlenecek.
Ya Allah. Aa durdu mu lan bu?
Yok durmadı durmadı. Sadece görüntü kapandı.
Ha. Zeka küpü maşallah.
Önemli değil. YouTube'da paylaşabilir miyim? Tamamdır. Beni takip ederseniz sevinirim. Tunahan VAROL. Tunahan VAROL. Evet.
Hangisi?
Sağ üstteki tuş şu bak. Bir kere ona bas, beyaz dönecek, beyaza dönecek. Bir daha bas, çekecek. Çekti. Şurada drone arkadaşlar, görünmüyor ama kameradan. <laughs> Çok geniş açıda olduğu için. Böyle yani Doyran Göleti maceramız böyle devam ediyor. Arkadaşlar yapıyorduk ya. Ama çok iyi be. Yirmi gidiyorum. Çamura girmeden, çamura girmeden. Su akmaz.